Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bu kendi yaptığım müzik setim. Yeni parçalar ekledim. Geri kalan gereksiz parçaları kaldırdım. Yeni hoparlörler ekledim. Yanan ledlerimiz var. LED ışıkla süslendirdim. Aynı şekilde burada da var. Yine hoparlörlerimiz var. Bir telefonumuz var. Telefona bağladım amfileri. 5 tane de hoparlörümüz var. Ortadaki bas görevini alıyor. Yanındakiler ses. Ben içini göstereyim arkadaşlar. İçi de bu. Telefona şuradan bağlantılı var. 5 tane trafomuz var. Pardon, 4 tane trafomuz var. Üstte bir tane led ışığımız var. Ses kontrol şurası. Bir tane pervanemiz var. Ben sesle biraz müzik çalalım. Evet arkadaşlar. Buradaki bas ayarımız, tiz ayarımız, volüm ayarımız. Bu öndeki led tamamen şarkıya göre yanıyor. Beyaz ışıklarımız da, ledlerimiz de şarkıya göre yanıyor. Şarkının ritmine göre. Üstteki CD'miz de şarkıya göre dönüyor.
Evet arkadaşlar, sesi fazla açamıyorum. O nedenle şimdiki modelimiz bu. Daha fazla geliştirince, daha yeni parçalar takınca tekrar bir video ile hallederim. Şimdilik hoşça kalın. Kolay gelsin.